Arkadaşlar selamun aleyküm.
Hoş geldiniz. Videoya tıkladığınız için teşekkürler.
Evet, bu videoyu açmanız bizim için çok önemliydi. Çünkü yine bir vlogla daha karşınızdayız. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Türkiye'nin en iyi dönercisine gideceğiz. Ardından bizi Fenerbahçe Trabzonspor maçı bekliyor. İzlemek istemeyenler videoyu geçebilir.
Ben profesyonelim dedim. Ama beğenmeyi unutmayın.
İzlemek isteyenler devam etsin. Türkiye'nin en iyi dönercisini görmeye hazır mısınız? O zaman let's go.
Dönerci Yaşar.
Gömleği sığar mı?
Gömleği sar.
Ha, gömleği verin bari.
Ne bize de bir şey söylüyor.
Şu an çok odaklandım. Şu güzellik karşısında.
Ünal Milor.
<laughs>
Şimdi kaydet.
Hemen tadım testi. Hemen. Et ağızda dağılıyor ve hani et yani. Direkt et. Dana et. Belli yani. Kesin. Denizli'ye gelirseniz eğer mutlaka gelmeniz gereken bir yer, öneririm yani. Mutlaka. Mutlaka gelin.
Dürüm ver.
Oh. <laughs> Vedat Milor. Hmm.
Bak o kadar çok ki içinde.
Müthiş. <laughs> Çok iyi. Harika.
Şunun kokusu hayatı döndürüyor beni, yemin ederim bak. O kadar iyi ki, şöyle göstereyim. O kadar iyi ki ve hemen tadım.
Arkadaşlar ben yemin ederim anlatmak istemiyorum. Gelip kendiniz tadın. Vallahi bak o kadar iyi ki. O kadar iyi ki. Abi çok iyi ya. Aşırı iyi ya. Keşke hep Yaşar Dönerim olsa. <laughs>
Tolga Şan'la bir acı biber challenge'ımız var.
Ben yokum.
Tolga Şan acı biber yemediği için ben kazandım şu an. <laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Hemen sponsorumuzu da göstereyim. Arkadaşlar Zafer Gazoz. Denizde ne yerseniz yiyin yanında gidebilen tek içecek. <laughs> O kadar iyi ki abi. <laughs> Cheers. 5 dakika sürmedi şunu bitirmem. Bunu her yerde bu hazzı yaşayamıyorum yani. Ya bence kesinlikle Türkiye'nin en iyisi ya. Tabii bunun için Türkiye'nin en iyisiyim diyen iddialı dönercileri de bekliyoruz burada yorumun altına. Eğer gerçekten iddialılarsa bizi davet edebilirler. Biz de tadarız. Bakarız hangisi daha iyi.
Ama para vermeyiz.
Çünkü Yaşar Döner her türlü daha iyi. Ne?
Tolga'dan önce başladım. Tolga'dan önce bitirdim gördüğünüz gibi. <laughs> Ya bence de <clears throat> Denizli'de değişmeyen tek lezzet ama Türkiye'yi gezmediğimiz için bilemeyiz. Yani illaki güzel, mesela Ankara'da Aspava var, çok methederler yani. Hani gidip yemedim ama.
Oho.
Baba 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 abiş koya bak. Bence çok güzel. <laughs>
Arkadaşlar hesabı ödedik şimdi, bu da karanfil. 2 dürüm, 1 ekmek, 3 tane Zafer Gazoz 60 lira tuttu. Et döner bu arada. Onu gerçi anlamışlardır.
Bedava. Hani beleşi istesen bu kadar olmaz.
Yani
O kadar.
harika bir fiyat.
Bedavadan biraz pahalı.
Ya biraz daha.
Harika bir fiyat performans. Mükemmel bir ürün. Kesinlikle ama kesinlikle gitmeniz lazım. İndirim alamadık yirmitür'den gelenlere. <laughs> İleride
Ya çok tanındığımız için biz böyle şeyleri sevmiyoruz yani illa parası.
aynen. İleride 1000 abone olursak 10 kişiyi götürelim. 1000 abonede.
Parası.
Onu 200 lira yapar lan.
Olsun, bir şey olmaz. 10 kişiyi götürelim 1000 abone.
Tamam şeysine.
Şimdi Fenerbahçe Trabzon maçında görüşmek üzere. Anlamışsınızdır buradan hangi takımlı olduğumuzu. Şurada da atkımız var.
Efendim? Geldik maç izlemeye. Ya ben Galatasaraylı olduğum için beni çok ya ilgilendiriyor aslında da ben çok hani arkadaşlarım için geldim. Bence Trabzonspor hükmedecek maça. Bence hani yenemez ama hükmedecek yani 90 dakika %90 toplu oynama, 12 şut. Maç Kadıköy'de. Kadıköy'de olduğu halde yani Trabzonspor bence Ya seyirci var da %50 kapasiteli mi vardı?
Ben öyle biliyorum.
Yani %30 falan o zaman. Ya seyirci olsa bile Trabzonspor bu maçı alır.
Ben bir yerde öyle okudum ama.
Hadi Trabzon. Hadi bakayım.
Arkadaşlar Ünal salak salak konuşuyor. Ünal'cığım sana salak dediğim için alınmıyorsun değil mi? Yok dedi. Ünal salak salak, eğer biz bu maçı yenilirsek sakallarımı sıfıra vuruyorum.
Hadi bakalım.
Oha.
Ünal Trabzon yenerse sen vuruyor musun?
Yo, ben öyle bir iddia ortaya atmadım kardeşim.
He, madem bu kadar emin konuşuyorsun.
Sen başlattın.
Hadi bak.
Bak, biber challenge'ı ben yendim. Buna yenilirsen sen.
Bak bu kadar iddialı konuşuyor. Madem bu kadar iddialısın gel.
Kardeşim ne Trabzonluyum ne Fenerliyim ya. Beni ilgilendiren bir şey yok.
Bak Fenerbahçe yenilirse, bak beraberlikten demiyorum. Fenerbahçe yenilirse sakallarımı sıfıra vuracağım. Videodan sonra eğer yenilirsek video girdikten sonra Instagram'a post atarım. Yirmitür hesabını oradan da bakabilirsiniz. Bu arada yirmitür hesabını buradan çıkan tıklayarak şuradan.
Şuradan.
<laughs> Şuradan çıkan yerden abone, takip, beğeni, yorum her şeyi yapalım.
Aynen öyle.
Tolga Şahan'ın sakal kesme sözü vardı arkadaşlar. Hemen onu bir hatırlatalım. Şu an skor 1-0 Trabzon önde. Ama dakika daha 22.
Öyle bir gol yedik ki yemin ederim ben kanser olacağım artık. Yeter ya. Ya abi. Kanka kafayı yiyeceğim ya. Bu sadece Fenerbahçe'nin başına gelebilecek bir şey bu gol. Ama daha maç 90 dakika. Daha 25. dakika, sıkıntı yok.
Top yuvarlak.
Top yuvarlak aynen. Ama bu maç bizde, rahat ol. Ben sakallarıma güveniyorum.
İlk yarının son dakikaları ki Fenerbahçeli arkadaş şu an Trabzon'un serbest vuruşunu izliyor. Bence çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum bundan ama izliyoruz. Skor hala 1-0. Trabzonspor önde. Altay kalesinde dikkatli.
Devam devam devam. Altay Bayındır, Altay Bayındır, Ultras. Arkadaşlar maç 1-1. Trabzon'un çat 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 hamstava buğulama, hamstava buğulama, hamstava buğulama. Serant attı. Ben dedim ki ikinci yarı her türlü tokatlarız. Çünkü Fenerbahçe ilk yarı kötü oynuyor. Ve bak ikinci golü az sonra. İzleyin ve görün. Arkadaşlar maç 2-1. Ben dedim. Bak daha 5 dakika olmadı, 5. Oldu mu? Hadi 5 dakika olsun. Sesim gitti bağırmaktan ya. Neredeyse 2 yaptı. Sabredin bak maç farka gidecek. Farkı, sesim kısıldı sesim. Ünal golü göster.
Olmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Güle güle hamsiciğim, kendine iyi bak ha.
Ya şu hamsinin güzelliğine bakar mısın?
Güle güle hamsiciğim, kendine iyi bak ha.
Ya bak.
Geçersen bizim
Arkadaşlar çok konuşmaya gerek yok. Ne söylesem çıkıyor, ne söylesem çıkıyor. 3-1 oldu. Trabzon.
Sen kahin misin?
Kahinim ben. Trabzon şu an dördüncü mü geliyor acaba? Gelmiyor. Yani arkadaşlar böyle olacağı belliydi. İlk golü yedik okey ama hamsiler daha yeni halden alıyorduk. Şimdi iyice buğulama oldular. Yavaş yavaş kızarıyorlar. Anca olacak. Easy.
Arkadaşlar, Fenerbahçe'nin galibiyetiyle son bulan bir video. <laughs> 3-1 yendi. Sonra künefeciye geldik. Bir iki tatlı yiyelim, tatlı konuşalım hesabı.
Ama orayı çekmedik. Canınız çekmesin diye. Döneri çeksin ama künefeyi çekmesin.
Kanala abone olmayı, beğenmeyi biliyorsunuz.
Unutmayın. Bir de
Bu da maske sayılır mı?
Sayılır.
öyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay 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 bay.